Merhaba arkadaşlar, burak Devil May Cry'dan yeni bölüme hoş geldiniz. Devil May Cry'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir sinematik izledikten sonra videoyu bitirmiştim, hatırlıyorsunuzdur. Oradan devam edeceğiz. Devam et diyorum. Direkt sinematiğe girecektir büyük ihtimalle. O yüzden buradan başlattım videoyu. Bakalım ne olacak. Evet, dediğim gibi de oldu. Çünkü görevi bitirmiştik, hatırlıyorsunuz. Neyse izleyelim.
They're aware of you now, Dante, so stay low. Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike. Kat knows the Virility Factory and what lies beneath. She will be your guide.
Arkadaki adamda ne vücut var la? Vay hayvana bak.
He'll kill you.
Draw attention.
Aha. Oha. Ne oluyor lan? Kameradan göz çıktı abi. 5. göz.
Oh, come on.
Ne ara başladı lan?
Kat, dragged me into limbo.
<laughs> Gelin lan koyayım. Aa, beni Araf'a aldılar acı. Araftayık pompa. Neyse gidelim bakalım.
The camera spotted you. They must have been looking out for you.
Abi kameraya bak. 6G teknolojisi lan.
I know.
<laughs>
Here comes trouble.
Ha. Bu mu şimdi sorun? Bela mı bu?
I'm not safe here.
And go.
Bu mu şimdi problem? Gelin amına koyayım. Gelin lan! Amına koyayım çocukları. Ha. Al. Al. Puştun çocuğu. Tut. Ne? Ne? Hell yeah! Al abi. Gel abi, daha yok mu abi? Getirin abi. Getir abi. Baba getir. Oo, puşta bak. Al. Ha, ne oldu? Uuu. Alttan ne koydum daha? Oh, bunu geçirsem. Havada hoplatıyorum ya. Pompala pompala pompala. Bum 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 bam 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 bam. Bir bitmediniz ama. Ne diyor? Ha. Saldırısını tam güç atmak için basılı tutun. Tamam. Ha bu. Oh. Oo, bu ne lan? Buna mı yapacağız böyle? Yapamadım ben bunu ya. Neyse ben buna direkt dalayım dur. Oh. Gel bakayım testere kardeş. Al. Tut. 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 Al. Evet, kamera çok güzel yerlere girdi.
I'm gonna get up there and rip you apart.
Senin ananı belleyeceğim kamera. Nasıl gideceğiz lan oraya?
Abi şöyle bir şey mi atacağım oraya? Yo. Şöyle mi yapacağız? Şöyle bir şey mi diyeceğim ama böyle de değil. Ha tamam. Tamam şimdi anladım. Buradan buraya çıkmam gerekiyormuş. Çünkü oradan oraya atlayamazdım yani. Gel lan. Lan! Abi çok salakça düştüm ya. Nasıl uçuyorduk lan? Neyle uçtuğumuzu unuttum. Abi at şuraya şunu. Ha tamam. Şimdi şuraya çıkalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Ha. Kamerayı yok etmek için tamam. Gel buraya kamera. Gel.
Hey, Snake Eye.
Ha. Oo, voleyi koydum kameraya. Ne oldu lan? Kameraymış seni. Puşt. Şu tipe bak. Şu sperme benziyor. <laughs> Void. Abo. Aha yol ayaklandı abi. Yol İstanbul'a gitti lan.
Someone doesn't want me here.
The city itself is trying to stop you.
Vay anasını arkadaş.
Great.
Virgil sent me the camera locations for this area.
Bir bize karşı şehir karşı değildi zaten, o da tam oldu.
Best avoid them if we can.
Aferin Dante'cim.
Follow me.
Süpersin sen. Bu kızın peşinden git, nereye gidebiliyorsan git hadi bakayım hadi. Yürü. Bu kız ne geldiyse bu kızdan geldi başıma zaten ha.
What the hell?
Aha. Şehir ayaklandı ama. Şeytan parçaları. Bu ne abi? Bu mudur yani?
Nicely done, girls.
Hani ben de sizi bir şey sandım, neyse. Mantıken şuraya çıkmam gerekiyor ama neyle çıkacağız? Oraya ulaşmam için buraya bir yere bunu fırlatmam lazım ya. Neyse ben yoluma devam edeyim bari. Gerçi şunu kırabilir miyim acaba? Ya. Neyse gidelim. Oğlum nasıl uçuyorduk lan? Nasıl uçtuğumuzu unuttum. Bir dakika bakacağım hemen. Zıplama. Ha, bu değil. Q space. Ha tamam. Lan! Ha atladım ha. Oyun hatası oldu ya da neyse.
Kalkanlı Batos. Gel lan Vatos. Tipsiz seni. Bebek misin nesin o da belli değil lan. Nesin lan sen? Allah çarpmış lan sizi. Al. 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 İpneler sizi. Al. Şeytanmış. Sizin her tarafınız şeytan olsan olur lan. Vallahi bir nas bir felak ağzınıza sıçarım oğlum. Lan. Sen çok hopluyorsun orada. Gel bakayım buraya Vatos. He? Ne oldu? İbiş. Al. Bana vuracak güya. Lavuk al. Heh. Götüne soktum. <laughs> Sen çok hopluyorsun bak. Yine gelmişsin sen buraya. Ne oluyor lan? Abi testere sokuyorlar abi. Mala bak. <laughs> Kendime çektim sana. Al. Hı. Al lale. Oo. Abi şundan kurtulmanın bir yolu olmalı ya. Kaç. Kaç lan. Sen ölümü hak ettin ama gel buraya. Aha gitmedi mi lan oraya? Al. Heh, şimdi şunda sıra. Uuu. Kanını çıkardım ibnenin. Heh, şuradan yükseltme yapalım. Tamam şimdi. Bu neymiş? Bunu geç. Bu ne? Işınlanıyor. Bunu da geç. Oha. Abi bu bomba ya. Şuna bak. <laughs> Çok iyiymiş. Şuna bakalım. Wow. Bu neymiş? Bunu geç. En bombası şu abi. Tamam. Bunu yapacağım. Seviye 2'si nasıl? Daha fazla mı uçuruyor? Ha, seviye 2'si yok ediyor. Dur başka bir şeyler yapalım. Kılıcımıza şu aşırı hızı merak ettim. Abo. Abo bunu da al abi. Ha. Oo bu da süper. Bunu da al. İki tane kaldı. Bir de tabancaları alacağım. Ne yapıyor? E ben bunu almamış mıydım ki? Ha, ikinci seviye diyor. Yağmur fırtınası. Abo bu da süpermiş. Bunu da al. Tamam bir tane de şunu alalım. Bunu geç abi. Şu nasıl? Bunu da geç. Bunlar zor ya. Oo bu süper. Bunu al. Tamam. Tamam. Oha.
There you are.
Ha buradayım kızım.
Here I am.
Gel buraya.
This isn't good.
Ne iyi değil. Getir alayı gelsin gel.
It's the walls. Get out of
Ha!
Kaç mingoş. Abi şehir bana niye düşman ya? Ah, çok iyi kaçtım ha. Ta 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 na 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 na. Ha. Yine mi kamera? Bu ne abi? Yerin içinden şeytan çıkıyor. Gel mavi şeytan. Buz şövalyesi. Senin tipini seveyim ben buz şövalyesi. Gel buraya. Aha dondurdu lan beni ibne. Uf. Of. Hayatı kaydı lan bunun. Abi şunu ben niye yapamıyorum? Ha buna yapılmıyor galiba. Neyse tamamdır. Gel. Senin o karın. Buz şövalyesi ipne çıktı. Buz şövalyesi. Dur lan. Al o zaman buz şövalyesi. Al. Allah Allah. Adama bana mısın demiyor lan. Heh. Bunu ben böyle alırım herhalde. Tamam. Buz şövalyesinin hayatını kaydırdım. Al bunu buz şövalyesi. Bunu da al. Bunu da al. Aha bir tane daha geldi. Al. Tut. Ya. Ya. Hoca. Ya. Buz şövalyesi. Bir saattir sıkıyorum lan şövalyeye. Allah. Şimdi bu şeytan olduğu için sanırım buna şeyler yaramıyor. Şu an melek formunda dalıyorum fark ettiyseniz. Şeytan formundaki atışlar buna etki etmiyor. Neyse. Durun lan. Ha. Lan. Puşt. Ha. Tamam. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Cehennem geldi yemin ediyorum. Kaç tane geldi bunlardan ya? Al. Al evine götür al. Al bunu da al. Oha adam götüme soktu şeyi, testereyi. Şu hareketi bir yapamadım ha. Nasıl yapıyordum lan bunu ben? Neyse neyse neyse. Uuu yine soktu bana. Al. Al abi. Al abi. Al. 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 Hayatı kaydı herifin.
Uuu, şu süper ya. Alttan sokuyor. Ne? Ha. Bir bitme. Ha, galiba bitti, tamam. Şimdi şu taşak kafalıları da buradan söktük müydü? Tamamdır. Şimdi şuradan bir yerden çıkmak lazım, evet. Niye zıplayamıyorum ben? Allah Allah. Demek ki başka bir yerden oraya çıkmam lazım ama. Şuradan demek ki. Heh, tamamdır. Şöyle. Şurayı bir yarmam lazım. Açın lan, açın lan. Tamamdır. Şimdi. Şu kayıp ruhları da şuradan alalım. İyi lan, anahtarım varmış ha. İçeri bir girsek mi ki? Selamünaleyküm abiler. Ne çıkacak içeriden acaba? Hayda. Göreve başla. Başla abi. Olayı ne bunun şimdi? Allah, az daha düşüyordum ha. Ha, şu süre içerisinde şuradan gitmem lazım da ben daha şuradan atlayamıyorum ha. Yeah! Haydi. Lan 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 lan. Ya. Çok fena düştük. Oldu mu şimdi bu? Yetişecek mi acaba? Müzik bile durdu lan. Abi düşme. Hay o karıyın. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ya. Ya. Aman be. Bir daha deneyeceğim, bir daha da bir daha. Haydi oğlum. Heh, tamam. İyi ya, bu sefer kesin yetiştirdim. Şuradan. Şöyle. Haydi oğlum. Tamam, bende bu, bende. Bende bu abi, abi bende. Bende abi.
Buna da attık mı? Şuna da attık mı? Buna da koyduk mu? Yeah! Tamam. Bayrağı da dikmişiz buraya he. Bonus gibi bir şey geldi herhalde, evet. Haç parçası. Ha. Toplarız abi, sıkıntı değil. Demek ki buraya girmek gereksizmiş ama neyse, girdik artık. Ay. İyi, ben gideyim madem. Şuraya nasıl geçeceğim? Ha, uçarak. Lan! Çok kötü uçtum ya, dur. Tutsana oğlum ha. Şuradan. Başka zaten gidiş yolu yok. Bu şekilde gideceğiz yani. Tamamdır. Kamerayı yok etmek için Gel lan kamera. Heh, al. Götüne sokarsın ipne.
One more.
Bir tane daha var. Oraya nasıl ulaşacağız? Diğeri nerede lan? Ha, şu. Anladığım kadarıyla ona gitmek oradan değil. Şuradan bir yerden herhalde. Bu ne lan? Çöp kutusuymuş. Korktum lan çöp kutusundan. Şimdi. Ha, sanırım buna ulaşmak için illa oraya gitmem gerekiyor. Yok lan.
Over here, Dante.
Ha.
We're clear.
Güvende miyiz? Geliyorum abla, dur.
For the time being. Over here.
Ne? Ne yapıyor lan?
Never seen a witch use a spray can before.
<laughs>
Well, spells can take hours, if not days, to prepare. So why not can it for instant use later?
And they do with cheese. Where'd you learn this stuff?
Virgil taught me the basics of demonology and occultism. Felt I had natural talent for it. Said it would help me to focus on something constructive instead
Instead of what?
Bu kızla bu manita olur ha kesin.
of focusing on the nightmares. Okay. There you go. Shit. Cops. I gotta go. I'll find you.
Ha, Araf'tan oradan mı çıkacağım ben? Herhalde öyle bir şey yaptı bu.
Take out the camera.
Kameranın icabına bir karar ver kızım, bu ne? Ne yap diyor bu bana, anlamadım ki. Oha. Oha kızım, sen ne yaptın ya? Aha. Abi kız manyak çıktı be. Cidden kız acayip deli çıktı lan.
Yok abi, ben oraya bir daha girmek istemiyorum, yok. Vallahi yok, girmeyeceğim. Aha gel lan buraya puşt. Al. Al. Aha aldım. Aha tuttum. Yumruk. <laughs> Gözüne parmak soktum ya. Kardeşim bu şehir niye benimle uğraşıyor? Al. Acayip bir şey oldu orada. Al lan. Gel lan buraya. Al. Al. Uuu, yapıştı oraya sülük gibi he. Daha var mı? Aa, bunlar var. Aa, uçurdum onu, uçurdum onu. Al kardeş. Oo. Oo. Cehennemin dibine gitti la. Ya. Oo, ne vuruyorsun? Puştun çocuğu. Al. Abi sakin ol. Sakin ol. Ha. Al oğlum. Kırdım oğlum kalkanını. Ne olacak şimdi? Bak sen de burada arkadan geliyorsun, benim kafamı bozuyorsun bak. Al. Aa kaçtı. Al. Tut. Arada bu kaynadı ha. Uhu. Abi çok acayip şeyler yapıyorum şu anda. Ne yaptığımı kendim de farkında değilim. Çok acayip. Uhu. Manyak bir şeyim lan ben. Lan el kol yapma. Aha kaç kaç kaç. Yine uçurdum anasınınkine. Ah. Tut. Al lan. Çok iyiydim be. Çok bombaydı ha. Tam geliyorken soktum ipneye.
And we're good to go.
İyi tamam. Şuraya bir yeniden uğrasak ama şeyimiz yok. Tamam boş ver, salla. İyi ben gidiyorum abi. Tamam. Ha, buraya niye tırmandım ki, gereksizmiş neyse. Gereksiz değil miydi yani? Nedir yani şimdi? Buradan mı gideceğiz yoksa? Ya buraya gittik. Burası değil. Çık lan oradan. Çık lan. Neyse orada kaldı artık. Abi buradan değil mi ya? Nedir yani şimdi? Demek ki buradan değil. Buradan gidilmiyor çünkü. Şuradan bir şey var falan dedim ama yok. Şuradan mı lan yoksa? Yok burada da değil.
Nereye gidiyor la? Buradan mı? Büyük ihtimalle buradan ya. Ha, dediğim gibi buradanmış. Yine mi yolluyor birilerini? Oha. Ha, abi abi saygılar abi. Abi hürmetler. Ne oluyor lan? Heykeller öpüşüyor. Oha, babayın kemikleri sızlasın he mi? Abo. Abo. Hii! Duvarın içine girdim. Duvarın içine girdim. Ah sikome. Ne oluyor lan? Aha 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 aha. Hii! Az daha yiyordum ha. Durun lan. Abi ben bayağı bildiğin uçuyorum ha. Çıktık mı Araf'tan? Kiliseye geldik abi.
Ah, great.
Yine mi bunlar ya? Gel ama. Ah. Tut ama. Ah. Ya! Uca! Seni bitirdim çocuk. Seni bitirdim çocuk. Yeah. Al abi. <laughs> Bak arkadan vurma. Arkadan vurma. Arkadan vurma. Uuu. Sülalelerinden küfreder gibi yaptım ha. Al. Al. Ha, boşa gitti. Sen ne yapıyorsun orada? He? Al. Hayda, yine mi bunlar? Gel abi. Ha, buz at oradan sen gel. Gel ben de sana bunu atayım gel. Al. Al abi sana buz. Al götüne sokarsın ha. Ha sikome dondurdu ipni. Lan. Öyle lan. Ah. Çok zor ölüyor bu ya. Oha ölmemiş bile daha. Oha havada dövüyorum ikisini de ha. Aha biri gitti. Sıra sende hacı, gel buraya. İslam'a dön pezevenk. Heh. Bir tane kaldı. Bak yine diğeri ipnelik peşinde bak. Gel ulan. Tut abi. Tut. Al bunu da ye. Ah. Al abi. Ah.
Uhu. Abi şu çok güzel ya bak. Oba. Uf, yardım ipneği. Gel lan buraya. Öyle lan.
Cat, you there? Can you hear me?
Sanırım 20 dakikamız oldu arkadaşlar. Bu boss'u diğer videoya bırakıyorum artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. İpnenin tipine bak, arkadan şeyleri çıkıyor. Neyse, haydi hoşçakalın.